Bu dersimizde, bu konumuzda yine standart e, kategorisinden, araç çubuğundan panel ve panel ve e, memo bileşenlerini göreceğiz. Önce formumuza bir tane panel çekelim. Panel şu şekilde, bazen web sitelerinde veya paket programlarda görürsünüz. Bilgi gruplarının bir yerde tutulması gibi. Mesela kimlik bilgileri, nüfus bilgileri, devamsızlık bilgileri. Nüfus bilgilerinde bir e, bölüm yaptığınız zaman, böyle bir gruplama yaptığınızda o panelin içerisine nüfusla alakalı bilgilerin bu kısımda girileceğini. Bunun da en güzel özelliklerden bir tanesi yine renklerinin ayarlanabiliyor olması. Aynısından bir panel daha çektiğinizde, işte diyelim ki şurası, bu arada da caption özelliğindeki panel yazısını sildiğinizde e, gayet şık e, bilgi giriş ekranları veya formları ne yapabilirsiniz? Tasarlayabilirsiniz. Bunun içerisine biz ne yapalım? Bir memo çekelim. Memo dediğimiz şey e, sanki bir kağıt parçasıymış gibi. Bu kağıt parçasının içerisine ne yapabiliriz? Bilgilerimizin birçoğunu buraya hikaye olarak yazabiliriz. Buraya bir de label getirdiğimizde <clears throat> işte diyelim ki hastanın hikayesi, efendim, e, ikinci yere ise hastanın e, şikayetleri diyelim. Şöyle bir rastgele bir bilgi olsun. Ve biz bunu derledip ve çalıştırdığımızda buradaki bilgileri, istediğimiz bilgileri enter'a basmak suretiyle ne yapabiliyoruz? Bilgilerimizi yazabiliyoruz.